Yuh lan, çawa sa pere erebê dan. Baş e, rastî ereba me hatiye. Yolcî da te.
Ay gözler gene.
Oy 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 oy.
Hakkı
Vallahi yani gerçek hakkı yoksa yani.
Ali, üç tane bileziktir. Tamam.
Abi gerek ve gate fotoğrafı
Bir de bu zincir mi oluyor?
He.
Zincir
Abi o zincir sadece
Zincir Alman abi, üç tane bazın, o zincir abi.
Mete, bu şey, bunlar da lastik değil mi?
Yok yok, dur onu halledeyim.
Batman Belediye İşletme İştirakler Müdürlüğü'nde, ismim Ümit Aygan, otobüs şoförüyüm ben. Aracımda seyahat halindeyken bir çanta buldum. Çantayı durağa gittiğim zaman hareket memuruma, şefime bildirdim. Dedim böyle bir durum var, bilginiz olsun. Ondan sonra durakta biz çantayı kontrol ettik. Bir miktar altın ve para bulduk. Baktık sahibine ulaşamadık biz. Numarası falan yoktu. Sadece kimliği çantada vardı. Baktık ulaşamadık. Emniyet ekiplerine haber verdik. Emniyet ekipleri de durağa geldi. Durağa geldi, kimliğe baktı, isim soy ismi belliydi. TC numarası belliydi. Kimliği üzerinde kadına ulaştı. Emniyet ekipleri teslim etti onlara. Çantanın içinde yaklaşık olarak yani 150 bin, 200 bin değerinde eşyalar vardı. Altında para birlikte. Ya öncelikle Sayın Belediye Başkanımızı temsil ederek ve bütün şoför arkadaşlarımı temsil ederek bu hareketi yaptım yani. İnsanlık görevimi ben yaptım. Bana düşen görevini ben yaptım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.